Girişimci Postası'ndan herkese merhaba. Ben Busena Çelik Zümbül, bir marka danışmanı, pazarlama stratejisti ve kadın girişimciyim. Sizlerle bu sene yeni yayın döneminde girişimcilik dünyasındaki haberleri ayda bir olarak Girişimci Postası web sitesindeki gibi sırayla en popüler, en tıklanan ve en gündemdeki haberlerle karşınızda olacağım. Önümde Ağustos ayının özeti var. Hep beraber bugün bunları değerlendireceğiz. Kısaca şöyle bir ticareten, yeni nesil ticaret göz önünde bulundurarak, yeni nesil iş modelleri göz önünde bulundurarak beraber değerlendireceğiz ve haberleri konuşacağız. İlk haberim özellikle yeni nesil ticaretin ürünlerinden biri olan NFT, blockchain, bu alanda yapılan yatırımlar ve kripto para üzerine. Özellikle BlackRock, Google ve Morgan Stanley blockchain ve kripto teknolojisinde milyarlarca yatırım yapıyor. Bununla doğru orantılı olarak da farklı markalar farklı şekillerde bu alanlara yatırım yapıp gelecekteki iş potansiyellerini büyütüyorlar ve şu an bile dünyanın birçok yerinde bu alanlarda bu hizmetler sayesinde para kazanıyorlar. Peki yeni nesil ticaret nedir? Yeni nesil ticaret, öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Online platformlar üzerinden biz offline ticareti biliyoruz. Yani hayatın içerisindeki ticareti biliyoruz. Aldım, verdim. Bunu biliyoruz. Fakat yeni nesil ticaret tüketim alışkanlıklarımızın online'a aktarılmasıyla başta e-ticaret olmak üzere hayatımıza giren sosyal medya kanallarıyla yeni nesil müşteri deneyimi, yeni nesil müşteri iletişim kanallarıyla bambaşka bir alana taşındı. Ve biz artık yeni nesil ticarette online alanlarda hizmet ya da ürün alımı yapabiliyoruz ya da bu alımları yapmadan önce bilgi sahibi olup doğru ürün ya da hizmete ulaşmak için fikir ediniyoruz. O yüzden dijitalde bıraktığımız ayak izimiz çok önemli. Bu noktada da hizmet ve ürünler sürekli değişmeye başlıyor. Özellikle oyun sektöründe yaşanan büyük cirolu işlemler sebebiyle şu an ilk aşamada sanat ya da oyun sektörü sebebiyle NFT piyasası çok hızlı şekilde büyüme gösteriyor. Peki nedir bu NFT? Nedir bu yeni nesil ticaretin desteklediği ürünler? Biraz onlara bakalım. Özellikle demin söylediğim gibi çok önemli bankalar, çok önemli finans kuruluşları bu alana yatırım yapıyor. Rakamlardan biraz bahsedeyim. Piyasa değerine göre dünyanın en büyük 100 halka açık şirketinin 40'ının blockchain ve kripto şirketlerine milyarlarca dolar aktarıldığı belirtilmiş. Kripto analiz platformu blockchain'in yakın tarihli bir raporuna göre 40 firma Eylül 2021 itibariyle Haziran 2022 arasında blockchain ve kripto şirketlerine yaklaşık 6 milyar dolar yatırım yaptı.
Bu yatırımlar karşılığında biz peki markalarda ne gibi aksiyonlar görüyoruz? Gelin biraz onu değerlendirelim. Meta şirketi geçtiğimiz günlerde yakın bir zamanda Facebook ve Instagram'ın ismini firma CEO'su Mark Zuckerberg tarafından Meta olarak değiştirildiğini açıklamıştı. Bunun da nedeni aslında Metaverse kavramıydı. Yine aynı şekilde yeni nesil teknolojileri kapsayan farklı bir boyut, online ticareti kapsayan farklı bir tüketim alışkanlığını bizleri götürecek performans diyebiliriz. Bununla ilgili çok fazla fütüristik açıklama var. O tarafa bugün girmeyeceğim. Ama bizim için önemli olan Meta'nın yapmış olduğu açıklama. Meta CEO'su Mark Zuckerberg şirketin Instagram'da NFT desteğinin uluslararası genişlemesine başladığını duyurdu. Genişleme sosyal ağın Mayıs ayındaki ilk NFT testini lansmanını takip ediyor. Bu gelişme ile Afrika, Asya, Pasifik, Orta Doğu ve Amerika'da 100'den fazla ülkede kullanıcılar ve işletmeler artık NFT ile Instagram'da NFT'lerini paylaşabilecekler. Ayrıca şirket Coinbase cüzdan ve Dapper cüzdanın artık kullanıma uyumlu bir üçüncü taraf cüzdan olarak kabul edildiğini de duyurdu. Normalde Facebook'un kendi cüzdanı vardı ve Amerika'da sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde belirli içerik oluşturucularına bu imkanlar sunulmaktaydı. Şu an başka ülkelerde de bu imkanları genişletiyorlar. Ar-Ge devam ediyor, Ar-Ge çalışmaları ve aslında yeni nesil teknolojiyi destekliyor. En fazla duyduğumuz bu NFT nedir peki? Belki kafanızda bu soru işareti olabilir. NFT aslında Türkçe'ye nitelikli fikri tapu olarak genişletildi, çevrildi. İngilizce'de karşılığı ise non-fungible token anlamına geliyor. Nitelikli fikri tapu aslında dijital bir varlığın benzersiz olduğunu ve bu nedenle birbirinin yerine geçemeyeceğini onaylayan, blok zinciri adı verilen bir dijital defterde depolanmasını sağlayan, bilginin, verinin depolanmasını sağlayan bir teknoloji gibi düşünebilirsiniz. Şu an görsel alanlarda, belgelerde, çok farklı farklı sektörlerde geliştiriciliğiyle karşımıza çıkıyor ve ilerleyen günlerde eminim ki teknolojinin bu yararı bize farklı şekilde tüketim alışkanlıkları da getirecek. Başka bir markadan bahsedeceğim şimdi. Aslında Facebook da bir dijital marka ve içerik üreticisi, içerik tüketicisi olmamızı sağlayan bir platform. Fakat Coca-Cola bildiğiniz gibi bir ürün, bir içecek firması ve Coca-Cola Polygon'daki NFT'ler ile dostluk gününü kutladı. Peki nedir? Coca-Cola farklı koleksiyonlar, NFT koleksiyonları çıkarmıştı. Bu sefer de Polygon'da bir NFT koleksiyonunun sürpriz lansmanını duyurdu. Bu NFT lansmanı ilk değil Coca-Cola için. Uluslararası Dostluk Günü için Eski koleksiyonlarında yenilikler yaparak NFT ödüllerinin sahiplerine airdrop yoluyla gönderilen bu yeni NFT'ler aslında amaç hayran sadakatini arttırmak olduğu söylendi. Bu lansmanda bu şekilde bilgi verildi. Bu hedefleniyor. Yani artık müşteri sadakati dediğimiz NFT'lerle farklı şekilde sağlanmaya, yeni nesil için sağlanmaya çalışılacak. Bu gibi bilgiler gerçekten şu an belki çok bir yerlerde mevcut offline ticarette ne anlama geldiği özellikle ülkemizde anlaşılamıyor gibi düşünülse de mikro girişimciler açısından, makro girişimciler açısından gerçekten farklı boyutlara gidiyor. Mikro girişimciler bu bilgileri nasıl değerlendirebilir? Bu gibi piyasalara yatırım yapan büyük şirketleri takip edip belki bunlara sermaye yatırımı yapabilirsiniz. Sermaye piyasasında yer alan şirketlerin dosyalarını alabilirsiniz veya takip edebilirsiniz. Bu anlamda bir vizyon oluşturabilirsiniz. Evet, şimdi artık yeni nesil girişimcilikte yeni haberimize geçiyorum. Girişimcilik dünyasında belki duydunuz, belki duymadınız. E-vatandaşlık diye bir şey var. Estonya bu anlamda ilkleri başaran ülke. 2014 yılında yürürlüğe geçen bir programla yabancı ülke vatandaşlarının Estonya ekonomisi içerisinde faaliyet göstermesine imkan sağlamak amacıyla oluşturulmuş bir vatandaşlık türüdür e-vatandaşlık. Estonya haricinde Ukrayna ve Litvanya'da da e-vatandaşlık verilmekte. Peki neden biz bugün e-vatandaşlık 2014'ten beri olan bir şey bu Sena Hanım, neden bunu bugün de dile getiriyorsunuz diye soracak olursanız aslında gündeme haber şu şekilde yansıdı. Estonya-Ukrayna savaşı nedeniyle Rusya ile yaşanan gerilimler arasında 2007'den bu yana en büyük, en kapsamlı siber saldırıya tanıklık etti. Saldırıya uğradı Estonya. Bu nedenle Estonya'da birçok ülkeden, başta Türkiye'de olmak üzere e-vatandaşlık sahibi olan, orada dijital ticaretini büyüten ve Avrupa'daki ticareti bu anlamda kolaylık sağlayan kişilerin verileri tehdit altına girdiği söylendi. Bu nedenle e-vatandaşlığı ben tekrar gündemimize almak istedim. En fazla soruları şöyle bir çıkarttım sizler için. En azından beraber değerlendirelim istiyorum. Estonya'da e-vatandaşlık sistemi bize ne yarar sağlıyor? Avrupa'da gerçekleştirilen şirket faaliyetlerini kolaylaştırıyor. Düşük bütçe ile şirket kurmanızı sağlıyor. Vergi tarafında size kolaylıklar sağlıyor. Özellikle kurumlar vergisinde %0 vergi alıyor. Bununla beraber bürokratik işlemler oldukça az. Buna dikkat etmek gerekiyor. Fakat e-vatandaşlığı aldığımızda bize başka bir soru geliyor. En fazla aratılan internet ortamında başka soru.
E-oturum kartı, e-vatandaşlıkla e-oturum alınabiliyor mu? Yani ben Estonya'da oturum izni alabiliyor muyum? Maalesef hayır. Siz Estonya'da oturum izni almak istiyorsanız şirket kurmanız, yatırım faaliyetlerinizi yürütmeniz gerekiyor resmi olarak ya da Estonya Startup vizesi almanız, buna başvurmanız gerekiyor. Bununla beraber şartlar neler? Niyet mektubu yazmalısınız. Sabıka kaydınızı, oturum izni, sabıka kaydınızı belirtmelisiniz. Pasaportunuz olmalı, biyometrik dijital fotoğraf, özgeçmiş, kredi kartı bilgilerinizi iletmelisiniz. Ve başka bir kıssas da şu, Avrupa ülkelerinde, Estonya'da bir oturumunuz, oturum izniniz olmaması gerekiyor. Bununla beraber bu başvuruları nereden nasıl yapabiliriz diye sorarsanız da Estonya Polis ve Sınır Muhafızı Kurulu'nun resmi internet sitesinden yapabilirsiniz. Yeni nesil ticaret özellikle e-ihracat tarafında gerek bir ürün ya da hizmet alımı olsun. E-ihracat yapmak istediğinizde karşınıza en fazla çıkacak sorun platformlara entegre olduktan sonra ödeme sisteminizin yani paranızın Türkiye'deki bankalara geçirilmesidir. Bunun için de yurt dışında banka hesabınızın, ticari banka hesaplarınızın olması gibi bazı unsurlar gerekir ya da farklı uygulamalar vardır. Bu uygulamaları kullanabiliyor olmanız gerekiyor. O yüzden bu gibi prosedürlerde size kolaylık sağlayacak e-vatandaşlık kartı yurt dışı ihracat veya yurt dışı ticaret hedefi olan girişimciler için kolaylık olabilir. Bunun haricinde kripto parayla ilgili farklı ticaretleri olan ya da yine yazılım tarafında farklı ticaretler, Avrupa ile ticaretler yapan insanlar yine e-vatandaşlığı tercih edebiliyor ya da kurumlar tercih edebiliyor. Bu kartı nereden alıyoruz? Başvurularımızı yaptık, belgelerimizi doldurduk. Kartı Ankara'da yer alan Estonya Büyükelçiliğinden pazartesi ve perşembe günleri saat 15'te alabiliyorsunuz. Peki maliyetine en önemli soru. Estonya Dijital Vatandaşlık Belgesi'nin teslim maliyeti ortalama 100-120 euro bandında geziyor. Fakat bu sadece tek maliyet değil. 190 euro olarak belirlenmiş olan şirketin online işlemleri, online'ına kaydettirme ücreti var. Ayrıca alacağınız, keseceğiniz faturalara göre de bir muhasebe maliyetiniz doğacak. Oradaki hukuki işlemler, muhasebe işlemleri ve yerel vergiler için de bir para harcamanız gerekecektir. Bir sonraki haberimize geçelim. Bu kadar dijital vatandaşlık, yeni nesil ticaret ve girişimcilik konuştuysak biraz eski nesil girişimciliğe farklı bir vizyonla bakmak istiyorum. Bu haber benim çok dikkatimi çekti. Belki bilenleriniz vardır. Hemen dibimizde Bilecik'te 20 yıldır Fransa'ya 700 ton ortalama salyangoz dolması ihraç ediliyormuş. Gerçekten girişimciliğin, yeni fikrin, piyasaların önü alınmıyor. 1989 yılından beri var olan şirket Balıkesir'de ve Bilecik'te iki tesise sahip. Helix Lucorum türü kara salyangozunu işleyerek farklı soslarla Fransa'ya satıyorlarmış. Değişik bir örnek olarak gördüm. Gerçekten yurt dışında gezerken, hatta artık oturduğumuz yerden forumlar sayesinde bile dünyanın birçok yerine ülkemizde değer yaratabiliriz, ürün üretebiliriz ve ihracat yapabiliriz. Bunu fark etmek çok önemli diye düşünüyorum. Şimdi aslında yine farklı bir vizyon, hizmet alanında yeni nesil bir iş modeli olan Yemek Sepeti, yani yeme içme hizmetlerinin bir platformda toplandığı ve bu anlamda da bir ilk olan, Türkiye'de ilk olan Yemek Sepeti, müşterisine daha iyi hizmet sunabilmek için müşterinin tüketim alışkanlıklarıyla doğru orantılı olarak hizmetlerine çeşitlilik getirdi bu yaz. Peki bu hizmetler nelerdi? Birincisi aslında çok büyük bir hizmet değil. Marmaris'te jet ski ile teslimat hizmetine başladı. Özellikle çeşitli özel koylarda zaten yatlar bu şekilde market hizmeti sunuyordu. Buradaki ihtiyacı gören, buradaki talebi gören Yemek Sepeti yetkilileri hemen pazarda konumlandırma almış, aksiyon almış ve yazın jet ski ile bu alanlarda teslimat yapmış. Ama yine Yemek Sepeti'nin ikinci haberi bu konuda bence çok önemli. İstanbul'da drone ilk sipariş teslimi yapmış. Bu da aslında bir yandan çevrecileri farklı şekilde yorumlar yaptırsa da yarın öbür gün bir de havada drone kirliliğiyle mi uğraşacağız diye, bu görsellerin kirliliğiyle mi uğraşacağız diye, ama özellikle kargoculukta, evrak tesliminde, İstanbul gibi metropol şehirlerde bir ürünün, bir hizmetin ya da bir ilacın teslimatında drone teslimat yapmak bence çok önemli olacak. Bugün belki bir yemek teslimatı bunun sadece şov ve markanın tanınırlığı, bilinirliği için, haberlerde yer alması için bir öncü, bir ilki başaran olmasını sağlamış olabilir ama farklı sektörlerde uygulama alanları genişletilerek siz de kendi işinizde farklı yorum katabilirsiniz. Yemek Sepeti ile ilgili başka bir haberimizdeyiz. Bu arada yan tarafta görsellerle birlikte görebilirsiniz. Bu ve benzeri içeriklerimizi haftalık olarak Girişimci Postası'nda yayınlıyoruz. Girişimci Postası da geçen hafta aslında ben Genel Yayın Yönetmeni Eskişehir Net'in Tarkan Bey ile beraber bir program, canlı program yapıp Girişimci Postası'nı duyurmuştuk sizlere. Girişimci Postası'nın sosyal bir girişim olarak Eskişehir'de öğrencileri bir staj imkanı sunan bir mini platform, haber platformu ama girişimcilik ekosistemiyle ilgili haber üreten bir platform olarak lanse etmiştik. Biz işte burada öğrencilerin ekosistemde yaratılmış ulusal ve uluslararası haberleri süzüp, gündemde en fazla tıklanma alan haberleri süzüp sizlerle haftalık paylaştığı Girişimci Postası'ndan aylık olarak ben de sizlere bu program vesilesiyle Eskişehir Net desteğiyle özetini geçiyorum ve sizlerde bir farkındalık, girişimcilik dünyasına dair farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
Burada es verip Yemek Sepeti ile ilgili haberimize devam etmek istiyorum. Yemek Sepeti aslında yeni de bir iş modeli geliştiriyor. Aylık olarak abonelik sistemi geliyormuş Yemek Sepeti'ne. Bu ne demek oluyor? Siz abone olduğunuzda Yemek Sepeti'nin diğer uygulamaları olan Yemek Sepeti'nin Yemek Sepeti Market, Yemek Sepeti Mahalle gibi uygulamalarını da kullanabileceğiniz yeni nesil bu abonelik sisteminde aslında teslimatlar ücretsiz olacak. Bununla beraber bazı farklı indirim kampanyalardan da Yemek Sepeti aboneleri, ücretli premium aboneleri yararlanabilecekmiş. Bakalım ilerleyen günlerde detayları görürüz diye düşünüyorum. Şimdi sıra başka bir haberde. Özellikle büyük istifayı duydunuz mu bilmiyorum. Dünyada gig ekonomisinin de 2008 yılından beri büyümesiyle ve gelişmesiyle birlikte son yıllarda pandeminin de bunu tetiklemesiyle insanlar daha kaliteli ortamlarda çalışmak istiyorlar. Bu nedenle de bununla ilgili çalışan sadakatini arttıran bir haberimiz var. L'Oreal Türkiye babalık iznini 6 hafta olarak belirledi. L'Oreal Türkiye'nin insan kaynakları alanında çalışan deneyimini merkeze koyan çalışmalara imza atıyor ve yaz boyunca cuma günleri saat 14.30'da paydos eden, ayrıca yaz döneminde 2 hafta boyunca istediğin yerden çalış sloganıyla çalışanlarına daha konforlu esnek çalışma saatleri sunan, eşitlik ve kapsayıcılık yaklaşımıyla birçok farklı inovatif karar alan L'Oreal Türkiye şimdi de açıklanan yeni karar doğrultusunda yeni baba olan çalışanlarına 6 hafta izin vereceğini duyurdu ve anneler için de doğumdan dönen annelere de geri dönüş koçluğu hizmeti sunacaklarını söyledi. İnşallah bu gibi örnekler yeni nesil şirketlere, tüm kurumsal ve büyük şirketlere örnek olur. Makro KOBİ'ler nezdinde kalmaz bu iyileştirmeler. İnşallah mikro KOBİ'ler nezdinde de olur. Tabii ki de bunların olması için ekonomimizin daha iyi günler görmesi gerekir. İnşallah o günleri görebiliriz diyorum. Birazcık sürdürülebilirlikten bahsedelim istiyorum. Sürdürülebilirlik üzerine özellikle tüm dünyada gerçekten çok farklı önlemler alınıyor. Zaten artık Türkiye'nin Avrupa veya Amerika ihracat hedefleri doğrultusunda da çeşitli iyileştirmeler, ürün üreten, hizmet üreten birçok kurum ve firmanın bu anlamda denetlenmesi söz konusu oluyor. Fakat şu an vereceğim haber içerik biraz daha farklı. Sonsuz kimyasallar nedeniyle artık dünyanın her yerinde yağmur suyu içmek tehlikeli oldu.
Nedir bu sonsuz kimyasallar? Yeni araştırmalara göre dünyanın hemen her yerinde yağmur suyu güvenli olmayan seviyelerde sonsuz kimyasal içeriyor. Per ve poli flora alkil maddeleri doğada oluşmayan geniş bir insan yapımı kimyasal ailesidir ve çevrede parçalanmadıkları için sonsuz kimyasallar olarak bilinir. Peki bu sonsuz kimyasallar nelerin içinde yer alıyor? Maalesef gıda ambalajlarında, elektronik, kozmetik, pişirme gereçleri gibi birçok ev eşyasının üretiminde kullanılan bu sonsuz ambalajlar şu an dünyanın her yerinde farklı farklı yerlerde yağmur sularında bulunuyor. Stockholm Üniversitesi'nin araştırmacıları Antarktika'da dahil olmak üzere gezegendeki çoğu yerde yağmur suyunda bu sonsuz kimyasallara rastlandığını söylemişler. Bu demek oluyor ki barajlarımızda, bu demek oluyor ki denizlerimizde tuttuğumuz balıklarımızın artık hücrelerinde ve dolayısıyla da bizlerin hücrelerinde bu ve benzeri kimyasallara maruz kalacağız. Bu yüzden temiz suya ulaşım gitgide zorlaşıyor. Bunu destekleyen başka bir ikinci yine sürdürülebilirlik başlığımız altında başka gündeme damgasını vurduğunu düşündüğüm başka bir habere geçiyorum. Belki bu ve benzeri haberler pek ana akım medyada yer almıyor ama bizler dikkat çekmek istediğimizi belirtmek istiyorum. Güney Amerika'nın lityum alanları elektrikteki geleceğin karanlık tarafını ortaya koyuyor. Gördüğünüz gibi maalesef lityum üretim tesisleri çok ciddi bir görsel kirlilikle beraber çevre kirliliğinde yol açıyor. Güney Amerika'daki lityum çıkarma alanları bir hava fotoğrafçısı tarafından çarpıcı yüksek çözünürlükte yakalandı. Ancak görüntülere bakmak nefes kesici olsa da hızla heyecanlanan, hızla değişen ve bizi heyecanlandıran bu görüntünün dünyamızın karanlık tarafını temsil ettiğini hepimizin düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü lityum fosil yakıt üretimine olan bağımlılığımızın dışında başka bir rotada bizi temsil ediyor, başka bir bağımlılığımızı temsil ediyor. Gezegende bilinen en hafif metal olarak artık cep telefonlarında, dizüstü bilgisayarlarda, otomobillerde ve uçaklarda çok yoğun şekilde kullanılan lityum maalesef ki inanılmaz bir şekilde çevrede böyle bir kirlilik oluşturuyor. Friend of the Earth'ün yaptığı bir araştırmaya ve yayınladığı rapora göre lityum çıkarmak kaçınılmaz olarak toprağa zarar veriyor, havayı kirletiyor. Bu ve benzeri yeni teknolojiler hızla hayatımızda yer alırken bu ve benzeri ürünlerin tükenmesi çevremize önemli anlamda zarar veriyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden slow fashion, bu yüzden slow food dediğimiz daha tüketirken yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz her türlü ürün ve hizmeti düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yeni medya, yeni nesil teknolojiler dedik. Tabii ki de olmazsa olmazı yeni medya kavramı. Yeni medya kavramının içerisinde de Twitter ikinci çeyrekte kullanım bazında raporunu açıkladı. Ve bu rapor bize gösterdi ki 2022 yılının ikinci çeyrek raporuna göre Twitter kullanıcı sayısını arttırsa da maalesef ki kazanım anlamında kazandığı ciro anlamında zarar ettiğini görmüşler. Bunu yorumcular şu şekilde yorumlamış. Birincisi tabii ki de tüm dünyadaki enflasyondan etkilendi. Ama asıl yaklaşık 100'e yakın en son çıkarttığı personelin tazminatları ve en en önemli gündeme düşmüş olan Elon Musk ortaklığı ve gündemde bu anlamdaki değişiklikler Twitter'ın değer kaybetmesine, zarar etmesine neden olduğu konuşuluyor. Twitter farklı bir içerik paylaşım alanı. Diğer Instagram, Facebook gibi daha çok sosyal hayata endeksli, tüketim odaklı değil, daha haber, siyaset, sürdürülebilirlik veya ticaret odaklı bir içerik üretim platformu olarak ülkemizde konumlanıyor. Bu noktada siz de Twitter'da var oluyorsanız işinizle, kurumunuzla ya da kişisel hesaplarınızla bunlara dikkat etmenizi öneririm. Bir başka platformdan şimdi sosyal medya platformundan haber geliyor sırada, LinkedIn. LinkedIn son zamanda görselleriyle ilgili bir güncelleme yayınladı. Sosyal ağda paylaşmayı kolaylaştırmak için tasarlanan içerik oluşturucuları için yeni özellikle görsellerin üzerine etiket yaparak bir bağlantı ekleme, başka bir yere aktarma, bağ kurma, köprü kurma özelliği eklendi. Önümüzdeki haftalarda LinkedIn içerik oluşturucuları LinkedIn'de olsun veya olmasın web sitelerine veya diğer kaynaklara trafik çekmek için doğrudan link bağlayabilecekler. Bu da aslında bizim özellikle dijital ayak izi oluşturucuları veya raporlayıcıları, yeni nesil marka yöneticileri için önemli bir kaynak LinkedIn. Özellikle B2B alanda, yani kurumsaldan kurumsala satış alanında B2B network'ü için gerçekten marka bilinirliği açısından LinkedIn platformu çok önemli. Bu noktada da bu tarz bağlantılar sizin web sitenize backlink çekmeniz için yarar sağlayacak unsurlar olacaktır. LinkedIn'den sonra başka bir sosyal medya platformu olan TikTok'la ilgili basına yansıması, uluslararası basında yer almış bir habere geldik. Acaba arama deneyimi Google'dan TikTok'a mı taşınıyor? Daha öncesinde TikTok gerçekten Google'da arama sonuçlarında gösterileceği konusunda bir haber konuşulmuştu. Fakat bu gerçekleşmedi. Şimdilerde ise olağanüstü kullanıcı sayısının artmasıyla özellikle pandemi döneminde TikTok'un çok ciddi bir kullanıcısı oldu tüm dünyada. Artık Google'da da daha iyi bir arama motoru olmaya başladığı konuşuluyor. Bu ne demek oluyor? Normalde bir ürün ya da hizmeti siz Google'da arattığınızda Google'ın elinde çok büyük bir data vardı. Kullanıcıların kullanım alışkanlıklarına yönelik. Bu nedenle de kurumlar buralarda reklam veriyordu. İşte şimdi Instagram Google'dan sonra en fazla tıklanan, en fazla kullanılan arama motoru olarak geçen Instagram diye konuşulurken şimdi TikTok Instagram'dan galiba sırayı aldığı konuşuluyor. O yüzden biz kurumlara da kişisel markalara da hem personal branding tarafında hem kurum konumlandırması tarafında doğru içeriklerle TikTok'ta da yavaş yavaş yer alabileceklerini söylüyoruz. Çünkü TikTok dünyada çok farklı kaliteli içeriklerle de aslında varlığını koruyor ve sürekli varlığını büyütüyor. Bu yüzden bu perspektiften bakmakta yarar var. Ülkemizde de Z jenerasyonu TikTok'ta inanılmaz içerik üretiyor ve inanılmaz içerik tüketiyor. Müşteri hedef kitlenizde Z jenerasyonu varsa TikTok hesabınızı stratejik yönetmenizi sizlere tavsiye ediyoruz. Sosyal medya araçlarındaki haberlerden sonra sona geldik. Son 3 haber başlığımız. Burada Disney Plus Netflix'e karşı inanılmaz bir şekilde büyüme sergiliyor. 152 milyondan fazla akış abonesiyle Netflix'i geride bıraktı ve şimdi daha yüksek fiyatlar belirleyeceği söyleniyor. Walt Disney Company toplam 221 milyon akış müşterisiyle Netflix'i geride bıraktı. Disney Plus ve Hulu'yu reklamsız izlemek isteyen müşterilerine de yeni abonelik ücretleriyle Aralık ayında geri dönüş yapacağını söyledi. Şu an belirlenen fiyatlar %38 artışla yaklaşık 11 dolar seviyesinde olması bekleniyor. Bir sonraki haberimiz artık Türkiye'de TÜİK'in internet kullanım istatistiklerini açıklamasıyla devam ediyor. 16-74 yaş arası gruptaki kişilerin internet kullanım oranı %85'e ulaştı. Gerçekten bu veri çok önemli. Artık yeni nesil ticarette varlığını sürdürmeyen hiç kimse marka bilinirliği elde edemeyecek. Dijital kanallarda dijital ayak izini stratejik yönetemeyen, bunun için bütçe ayırmayan, bunu gereksiz gören ve bu verileri okuyamayan firmalar maalesef ki marka ömürlerinde kısalmalar yaşamak zorunda kalacaklar, gözüken o. İnternet üzerinde yapılan alışveriş, haberleşme, devlet ve banka işlemlerinin yapılma sayısı da oldukça yükselmiş durumda. TÜİK'in web sayfasından tüm detaylı rapora ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Girişimci Postası web sitemizden de TÜİK'in gerekli linklerine ulaşabilirsiniz. Son haberimiz çok ilginç. İyi mi kötü mü tartışılır. Özellikle sürdürülebilirlik çerçevesinde, sera gazı salınımı çerçevesinde maalesef ki Türkiye 42 firmayla inşaat sektöründe müteahhitlikte dünya ikincisi olmuş durumda. Geçen sene Amerika ikinciydi. Amerika'dan bayrağı elimize almış durumdayız. Tabii ki de inşaat sektörü Türkiye'nin girdilerini finansal olarak, finansal açıdan gayri safi milli hasılayı çok fazla etkileyen bir sektör.
Bu çerçevede yan sanayileri de çok önemli bir şekilde besleniyor. O noktada listeye bakacak olursak 79 firmayla birinci Çin olurken 3. sırada 41 firma ile ABD bulunuyor. Biz 42 firmayla ikinci sıradayız. Son olarak sizlere keşfet önerisi vereceğiz. Elbette ki ayın keşfeti hem dizi önerimiz var hem de bir podcast önerimiz var. 5 sezonluk ekran macerasıyla gelmiş geçmiş en büyük televizyon fenomenlerinden birine evrilen Breaking Bad'in yapımcılarından harmanlanmış bir ekip tarafından yapılan Better Call Saul dizisi spin-off'u olduğu Breaking Bad'i bile geride bırakarak hikaye akışı ve gerçekliğiyle 6. sezonda muhteşem bir final yaptı ve ciddi Türkiye'de de seven takipçileri var. Ben de onlardan biriyim. Şehir hayatında Amerikan rüyasını yaşayan karakterlerin gittikçe karanlık işlere yönelmesiyle bize hem şehrin konforunu hem de kartellerin ölümcül dünyasını aynı anda yaşatan dizi gerçek bir başyapıt düzeyinde olduğu konuşuluyor platformlarda. Podcast tarafında ise Fularsız Entel, bilmeyen duymayan varsa yıllardır çok güzel içerikler üretiyor. Ben özellikle en son Beyin Göçü, Osmanlı'daki Yahudilerden İsveç'teki Türk doktorlara başlıklı sohbetini, dinletisini çok beğenerek dinledim. Çok acı maalesef ki ülkemiz adına beyin göçüyle ilgili hem dijital göç hem de fiili göç açısından önemli rakamlarla bize gerçekleri yüzümüze vuruyor. Bu noktada alınması gereken önlemlerden bahsediyor. Bizlerin de mutlaka, ben podcast dinlemeyi bir yürüyüşte çok keyifli buluyorum veya herhangi bir yolculukta sizlere tavsiye ediyorum. Fularsız Entel'i keşfetmediyseniz Beyin Göçü programıyla keşfedip dinlemeye başlayabilirsiniz diyorum. Benden bu hafta bu kadar, bu ay bu kadar daha doğrusu. Ağustos ayında çarpıcı girişimcilik başlıklarıyla karşınızdaydım. Şöyle bir yarım saatte bir ayı değerlendirmiş olduk. Umarım kulağınızda kalıcı, önemli, yeni nesil ticarete dair bilgiler aktarabilmişimdir, haberler aktarabilmişimdir. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.